Arkadaşlar merhaba. Bugün on dört Haziran Cuma. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi endekslerde yapılacak değişiklikler var. Bu değişiklikler bir Temmuz iki bin yirmi dört ile otuz Eylül iki bin yirmi dört tarihleri arası için yapılan değişiklikler arkadaşlar. BIST otuza giren bir tane hisse senedi var. Doğuş Otomotiv BIST otuzda işlem görmeye başlayacak. BIST otuzdan çıkarılacak paylar ODAŞ Elektrik arkadaşlar BIST otuzdan çıkarılıyor. Yedek paylarda M I A Teknoloji, Türk Telekom ve Migros yedekler BIST otuz için. BIST elliye girecek olan paylarda üç tane Anadolu Efes, Şok Marketler ve Türk Traktör BIST elliye giriyor. BIST elliden çıkarılacak paylar Alfa Solar Enerji, Çimsa ve Koza Madencilik BIST elliden çıkarılıyor. Yedek paylarda Vakıf Bankası, Reeder Teknoloji ve Coca-Cola BIST elliye girecek yedek paylar. BIST yüz endeksine alınacak paylarda Anadolu Grubu Holding, Art Bilişim Teknolojileri, Bin Yatırımlar Holding, Göltaş Çimento, Katılım Evim, Limak Doğu Anadolu Çimento, Oba Makarnacılık, Peker G Y O, Teknosa ve Tümosan Motor BIST yüze giriyor. BIST yüzden çıkarılacak paylarda Ahlatçı Doğalgaz, Akçansa, Albaraka Türk, Anadolu Sigorta, Bien Yapı, Biotren Çevre, Boğaziçi Beton, Galata Wind Enerji, İpek Doğal Enerji, Say Yenilenebilir Enerji BIST yüzden çıkarılıyor. Yedek paylarda Avrupa Kent G Y O, Adel Kalemcilik ve Karsan BIST yüz endeksi için yedek paylar. BIST beş yüz endeksine alınacak paylar Altınay Savunma, Derimod, Entera Yenilenebilir Enerji, Horoz Lojistik, Hareket Proje Taşımacılığı, Koç Metalurji, Koton Mağazacılık, Lila Kağıt, Odine Teknoloji, Rönesans Gayrimenkul, Rodrigo Tekstil ve Yiğit Akü BIST beş yüz endeksine alınacak paylar. BIST beş yüz endeksinden çıkarılacak paylar da Akmerkez G Y O, Avrasya Petrol, Doğuş G Y O, Euro Yatırım Holding, Garanti Factoring, Marka Yatırım Holding, Sanel Mühendislik, Selçuk Gıda, Sönmez Filament, Tetemat Gıda, Ufuk Yatırım ve Ulaşlar Turizm. BIST beş yüz endeksi için yedek paylar Ata G Y O, Tetemat Gıda ve Garanti Factoring. BIST Likit Banka Endeksinden çıkarılacak paylar Albaraka Türk. BIST Banka Dışı Likit on endeksine alınacak paylar Koç Holding, Pegasus, Sabancı Holding ve Turkcell.
BIST Banka dışı likit on endeksinden çıkarılacak paylar Astor Enerji, Koza Altın, Petkim ve Şişecam. Yedek paylarda Petkim, Astor Enerji ve Gübre Fabrikaları. BIST Sürdürülebilirlik Endeksine alınacak paylar Polisan Holding. BIST Sürdürülebilirlik yirmi beş endeksine alınacak paylar Anadolu Efes ve Ülker Bisküvi. BIST Sürdürülebilir yirmi beş endeksinden çıkarılacak paylar Akçansa ve Şekerbank. Yedek paylarda Aksa Akrilik, Akçansa ve, ve Şekerbank diye belirtilmiş arkadaşlar. Bunların geçerlilik tarihi, başlangıç tarihi bir Temmuz iki bin yirmi dört, otuz Eylül iki bin yirmi dört dönemi değişiklikleri bu şekilde arkadaşlar. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi günler. Burada belirtilen de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.